İskenderun Organize Sanayi Bölgesi Başkanı Fatih Tosyalı ve Yönetim Kurulu üyeleri tarafından bir dizi açılış ve incelemelerde bulunmak üzere İskenderun'a gelen Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız'ın onuruna akşam yemeği verildi.
Fatih Tosyalı'nın açılış konuşmaları.
Yelken Kulübü'nde verilen akşam yemeğine Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız, AK Parti Hatay Milletvekilleri Orhan Karasayar, Hacı Bayram Türkoğlu, Hatay Valisi Celalettin Lekesiz, Tosyalı Holding Yönetim Kurulu Başkanı Fuat Tosyalı, İskenderun O S B Başkanı Fatih Tosyalı, sanayici ve iş adamlarımız, sivil toplum kuruluşları ile kamu kurum kuruluşlarının temsilcileri ve davetliler katıldı. Gecenin açılış konuşmasını yapan İskenderun Organize Sanayi Bölgesi Başkanı Fatih Tosyalı, Enerji Bakanı Taner Yıldız onuruna verilen yemeğe teşriflerinden dolayı tüm davetlilere teşekkür etti.
Where the clouds are far behind.
Sayın Bakanım, Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, değerli sanayici dostlarımız, değerli sivil toplum kuruluşları, oda ve dernek başkanları, değerli konuklar, basınımızın güzide temsilcileri. Sayın Bakanım ve değerli misafirlerimiz, İskenderun Organize Sanayi Yönetim Kurulu olarak sizleri ağırlamaktan duyduğumuz mutluluğu belirtmek isterim. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepimizin bildiği üzere enerji ülkemiz için önemli bir unsur. İnsanların ihtiyaçlarının karşılanmasının yanında sanayi, inşaat ve ulaştırma gibi lokomotif sektörlerde sürdürülebilir enerji kaynaklarına ihtiyaç olduğu bilinmektedir. Örneğin İskenderun Organize Sanayisi olarak yıllık elektrik tüketimimiz bir milyar yüz elli milyon kilowatt saat olup Türkiye'deki organize sanayi bölgeleri arasında ilk sıralarda yer almaktayız. Bununla birlikte doğalgaz tüketimimiz yıllık seksen beş milyon metreküptür. Enerji sektörüne yatırım ülkemizle paralel olarak bölgemiz yatırımcılarımızda da tercih edilmiştir. Çok yakında bölgemizde bin iki yüz megawattlık termik santral hizmete geçecek olup yine bu sektöre yeni yatırımlar yapılacağını da bilmekteyiz. Hiç şüphe yok ki gelecekte enerjiye olan talep şimdiki durumdan çok daha fazla olacaktır. Bu sebeple bugünümüz ve yarınımız için bize düşen enerjiyi verimli ve tasarruflu kullanmaktır.
Değerli dostlar, İskenderun organize, organize sanayi bölgemizin büyümesinde ve gelişmesinde desteklerini esirgemeyen, son olarak da bölgemizin köprülü kavşağı ve otoban bağlantısı projesinin gerçekleşmesindeki katkılarından dolayı Adalet Eski Bakanımız Sayın Sadullah Ergin'e ve Hatay Valimiz Sayın Celalettin Lekesiz'e teşekkürleri bir borç biliyoruz. Değerli misafirlerimiz, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanımız onuruna vermiş olduğumuz yemeğe katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Daha sonra söz alan Hatay Valisi Celalettin Lekesiz ise enerjinin ülkemiz için ne kadar önemli olduğuna dikkat çekti. Geleceğe güvenle bakmak için enerji yatırımlarına ihtiyaç duyduğunu kaydeden Vali Lekesiz, ayrıca bölgemizdeki yaşanan enerji ile ilgili sıkıntılara da dikkat çekti.
Sayın Bakanım, sayın milletvekillerimiz, kurum ve kuruluşlar. Önümüzdeki günlerde Hatay ili önemli bir enerji tüketim merkezi olmanın yanı sıra aynı zamanda ülkemiz için de önemli bir enerji üssü olmaya aday demektir. iki bin on iki yılı sonu itibariyle yaklaşık yedi buçuk milyar kilowatt saat enerji tüketen ilimiz önemli bir aksilik olmazsa bu yılın sonlarına doğru yapılan bazı enerji yatırımlarının devreye girmesiyle beraber aşağı yukarı on beş on altı milyar kilowatt saat enerji üretecek önemli bir enerji merkezi haline gelecek. Diğer sürdürülen yatırımların da bitmesiyle beraber bu hemen hemen otuz milyar kilowatt saate kadar çıkacak. Tüm bunlar takdir edersiniz ki ülkemizin gücüne güç katan önemli yatırımlar. Sayın Bakanım, bu vesileyle zat halinizin yakından takip ettiğini de bildiğimiz enerji ile ilgili bir iki hususu da yüksek takdirlerinizi arz etmek isterim. Bendeniz aşağı yukarı dört buçuk yılı da biraz geçen bir süreyle Hatay'da görev yapıyorum. İşim gereği Erzin'den Samandağ'a kadar, Hatay'dan Yayladağı'na kadar da ilçelerin, köylerin, beldelerin, insanımızın sorunlarını yerinde görmeye, tespit etmeye ve çözüm üretmeye, mahalli imkanlar ve kabiliyetlerle çözüm üretilemeyenleri de bakanlıklarımız nezdinde hep beraber takip etmeye çalışıyorum, çalışıyoruz. Bu anlamda ilimizde ciddi anlamda enerji ile ilgili sıkıntılar vatandaşlarımız tarafından bizlere intikal ettiriliyor. Bu şikayetlerin yaygın olanlarının başlıcaları bir, sık sık elektriklerin gitmesi, iki, basit ampullerin dahi değiştirilmesine ilişkin yaygın şikayetler, üç, arızalara ilişkin vatandaşlarımızın aradığı muhatabı bulamamasına ilişkin şikayetler.
Evet.
Gecede son olarak konuşma kürsüsüne gelen Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız ise Türkiye'nin enerji konusunu masaya yatırdı.
Türkiye on iki yıl önce bir model benimsedi. Rakamlarına baktı, bütçesine baktı ve dedi ki ben büyümek istiyorum.
Enerjinin ülkemiz için büyük önem taşıdığını kaydeden Bakan Yıldız, özellikle sanayicilerimiz için büyük önem taşıdığını vurguladı.
Birçok çarpma bölme yapıldı, birçok hesaplar yapıldı.
Yıldız sözlerine şöyle devam etti.
Sonunda büyümek istediğine karar verdi. Büyümek aslında çok sihirli bir kelime. Özel şirketlerde de, kamuda da, ülkelerde de çok dikkat edilmesi gereken bir kavram. Çünkü biz aynı zamanda değişimi öngörüyoruz. Ülkelerin büyürken değişmesi çok itina istiyor. Veya değişirken büyümesi de çok daha farklı bir itina istiyor. Türkiye kendi sistemini kurarken bir yandan da kendi insanını yetiştirmek durumundaydı. Önceden yetişmiş olanlar başkasının insanı değil, o da bizim insanımız. Ama siz kamu ve özel sektöre bir disiplin getirmeye çalışıyorsunuz. Özel sektöre söylediğimiz şu: biz size müracaat ettik ve sizlerle beraber büyüyeceğiz. Kamu finansmanı Türkiye'nin büyüme hızını karşılamıyor. Hatta bir önceki yıl elde edilen tasarruflar bir sonraki yılın büyüme rakamlarını da karşılamıyor. O yüzden uluslararası sermaye ile beraber bunları yapmak durumundayız diye karar verdik. Ben bir dört beş yıl Plan Bütçe Komisyonu'nda çalıştım. Sonra Enerji Komisyonu'nda çalıştım. Ve bir kısım rakamlara daha da yakinen muttali olma imkanım oldu. Türkiye her on yılda bir siyaseten büyük bir fırtınadan geçiyor. Siz bir rejime bir stabil hale oturtmaya çalışırken yeni bir darbe daha alıyorsunuz. altmışlar böyle, yetmişler böyle, seksenli yıllar böyle. doksanlı yılda bir sekme olmasın diye biraz faz farkıyla aynı işlem yapılmış. Şimdi bir benzeriyle de karşı karşıyayız. on yıllık disipline son derece iyi bir şekilde uyuyorlar genelde. Şimdi eğer Türkiye büyümeye devam etme kararı almasaydı biraz daha problemimiz küçük olabilirdi. Ama şu anda da biz değişime ve büyümeye devam ediyoruz. O yüzden ben bu konuyu biraz sizinle dertleşmek, biraz sizlerle beraber paylaşmak istedim. <clears throat> Büyümelerin uzun süreli olması ve bir istikrar kazanması büyümenin kendisi kadar önemli.
Ve dediğim gibi kesintilere uğrayan ve her defasında tekrar özel sektörü cesaretsizliğe, ümitsizliğe iten bir yapı sergileniyordu. altmışlı ve yetmişli yıllardaki ve hatta seksenli yıllardaki darbeler genellikle kamu finansmanı ile alakalı problemlerin daha da büyümesine yol açtı. Ama şimdi daha farklı bir riskle karşı karşıyayız. Özel sektörün borçlanma limitleri, kamunun borçlanma limitlerinin daha üzerinde. Biz özel sektöre buyurun ne yapıyorsanız yapın, ne haliniz varsa da görün diyemeyiz. <clears throat> Problemlerinin çözümünün bir parçası olmak zorundayız. Biz aynı zamanda eğer sıkıntılı bir durum varsa makro büyüklük dediğimiz rakamlarla onu regüle etmek durumundayız. Özel sektörün, sektörün kendi ayakları üzerinde yürüyebilmesini, hatta koşabilmesinin zeminini oluşturmak durumundayız, önünü açmak durumundayız. Şimdi bir ülkede iktisatta bir kural var. Hangi sektör olursa olsun, içinde bulunduğu ülkenin siyasi istikrarından daha büyük değil herhangi bir sektörün büyüklüğü. Türkiye'de siyasi istikrarı bozduğunuz zaman çok daha fazla ve farklı şeyleri bozmanıza gerek yok. Çünkü hepsi bozulmaya devam ediyor, bozulmaya başlayınca devam ediyor onlar. O yüzden siyasi istikrara sahip olmak ve on yedi Aralık sonrasında ve farklı aralıklarla oluşan olayları net ve büyük resim çerçevesinde gözlemleyebilmek son derece daha da önemli. Buradan şu sonucu da çıkartabiliriz. Siyasi istikrarın korunmasına borçlu olanlar yalnızca o ülkenin iktidar partisi ve yönetenler değil, aynı zamanda muhalefeti, sivil toplum örgütleri, sanayisi, iş adamları, sanatçıları, aydınları birçoğunun borçlu olduğu bir durum haline geliyor. Çünkü Türkiye büyümeye devam etme kararını almış. Bu bisiklet sürmek gibi bir şey. Arabanızı bir yere park etmek gibi değil. Sürmeyi bıraktığınız anda bir kenara düşüyorsunuz. Ve her zaman uzun süreli büyümelerindeki istikrarı yakalamak için aslında birçok sıkıntıya rağmen biz iki bin on üç yılında on üç milyar dolarlık bir yabancı yatırımla beraber enerji sektörünü gerçekleştirdik.
Lafın gelişi değil, bin dokuz yüz iki yılında kurulan ilk enerji santralından iki bin iki yılına kadar tam yüz yıl geçti. yüz yılda Türkiye'de kurulan kurulu gücün miktarı otuz bir bin beş yüz megawattlar civarında. Biraz önce iki milyar kilowatt saatlik bir tüketime doğru gidiyor İskenderun. Bunu çok önemsiyoruz, çok önemli buluyoruz. iki bin iki yılından bu yana yapılan on bir yıl içerisindeki yatırımlar da iki bin on üç yılının sonuna kadar olanlar da otuz iki bin beş yüz megawatt civarında. Yani büyüme böyle bir hızla gidiyor. Yani sizin yüz yıl içerisindeki, tam tamına yüz yıl içerisindeki sahip olduğunuz miktardan daha fazlasını on bir yılda yapıyorsunuz. Sizler gerek tecrübeleriniz gerekse bulunduğunuz sektörler itibariyle çok farklı sıkıntılardan geçtiniz. Türkiye babalarımızın ve dedelerimizin zamanında değil, bin dokuz yüz seksen bir yılında Anıtkabir'deki bayrak direğine göndere çekilecek olan bayrağı çeken ipi ilk defa ürettim diye gazetede manşete çıktı. Bir iş adamı buluş yapmış edasıyla, ki o zaman öyleydi. Ben üniversitedeydim. Artık Türkiye bayrak direğindeki ipi, içerisinde hafif çelik halatı olan, dışında naylonu olan bir yapıyı Türkiye'de üretiliyor artık dendi. <clears throat> Arkadaşlar şu anda bizler uydu gönderiyoruz. Uzaya uydu gönderiyoruz. Başbakanımıza refakatli Ocak ayında Japonya'ya gittik. Türk mühendislerinin de bulunduğu ortamda A dört uydusu şu anda da fırlatıldı Kazakistan'dan ve yörüngesine de oturdu. Şimdi bunların her birisini siz bir insan hayatına sığdırıyorsunuz ve son on bir yıllık bir partinin iktidarına sığdırıyorsunuz. Bu çok ciddi ve önemli bir değişim. Ne oldu, nasıl oldu, kimin başına tuğla düştü ama bundan hoşlanmayanlar oldu. Ben enerji sektörünün içerisinde çok uzun yıllardan beri bulunan birisi olarak söylüyorum. Bilgiye dayalı söylüyorum ve üstüne basa basa altını da çizerek söylüyorum. Eğer on yedi Aralık'ta on tane sebep varsa bunun en az üç tanesi uğraştığımız sektörle, enerji sektörüyle alakalıdır.
Uluslararası arenada siz büyüdükçe rakipleriniz farklılaşıyor, değişiyor. İlk yirmi altı ekonomi arasından on yediye giriyorsunuz ve ilk ona gireceğim diye de <clears throat> iddiada bulunuyorsunuz. Bunların her birinin klasifikasyonları farklı. Ligleri farklı. yüz yirmi milyar dolar ölçülebilir iki buçuk ay içerisinde Türkiye gayri safi yurt içi hasılasından kaybetti. Buna kimler seviniyor, kimler üzülüyor? Ben sevinemiyorum. Sevinemem de. Çünkü biz bunları gece gündüz demeden özel sektörün müteşebbisiyle beraber adım adım, ilmik ilmik örerek geldik. Ve istikrar böyle bir şey. Libya'da <clears throat> dünya petrolünün yüzde birini arz ederken o arzda bir sıkıntı, malum, malum Libya ile alakalı e, Arap Baharı konusu dünya petrol fiyatlarını yaklaşık yüzde on tahrik etti. Mısır'daki üretim dünya pazarlarında çok ciddi arz noktası bulamıyor iken Süveyş kanalı sıkıntısı, olma riski, kapanma riski bütün parametreleri değiştirdi. Türkiye'de de böyle. Türkiye'deki on yedi Aralık döviz fiyatlarının ekonomik sebeplere dayanmayan gerekçelerle, yalnızca siyasi gerekçelerle yukarı çıkmasına sebep oldu. Dövizin yukarı çıkma gerekçeleri siyasiydi ve siyasi gerekçeler ortadan kalkmadan aynen geri çekilme gerekçeleri oluşmaz. Entelektüel bir tespittir bu. Oluşmaz. Yani siyasi yükünü alacaksınız ki yine eski rakamlarına tekrar ulaşacaklar. Bütün bunların her birisi üzerinde tek tek uğraşılması gereken ve enerjimizi başka noktalara harcamamız gereken, kendi işimizi gücümüzü bırakıp başka noktalara harcamamız gereken bir hale getirdi Türkiye'yi. Bu yalnızca bir iktidar inatçılığı değildir arkadaşlar. Bu yalnızca bir partiye sahip olmaya ihtiyacı değildir. Bu Türkiye'nin siyasi istikrarına sahip olma zorunluluğudur ve geleceğimize sahip çıkma zorunluluğudur. Ve bununla alakalı her türlü yapılan işlemin, milletten alınan iradenin, bu ülkenin idaresine konan iradenin başkasına devredilmeme prensibi işidir. Biz bunları başkasıyla paylaşamayız.
on sebepten varsa üçü enerjidir dedim. Siz bir ülkenin Cumhurbaşkanını, Başbakanını, Enerji Bakanı'nı dinleyeceksiniz. İki buçuk yıl resmi kayıtlarla dinleyeceksiniz. Benim yalnızca iki bin on üç yılında yirmi yedi ayrı ülkeye kırk ayrı seferim olmuş. Devlet başkanlarıyla görüşüyoruz. Hükümet başkanlarıyla görüşüyoruz. Bakanlarla görüşüyoruz. Neyi merak edersiniz siz onu dinleyince? Yani topladığınız bilgileri kapı komşunuza mı verirsiniz? Yoksa daha uzaklara mı verirsiniz? Biz bu konuya safiyane yaklaşamayız. Bunun adı başka bir şey oluyor. Ve siz o ülkenin bakanını dinlerken çok farklı gerekçeler ortaya koyuyorsunuz. Belki terör örgütüne üye olmuştur diyorsunuz. Biz başımızı işten alamıyoruz. Ben sordum ya bu terör örgütü neyle uğraşıyormuş, en azından konusunu bilelim de ona göre işlem yapalım dedim. Böyle bir komedi olmaz arkadaşlar. Peki o zaman şunu sorarsınız. Paralel devlet siz miydiniz yoksa bir başkası mıydı diye. Biz iktidara geldiğimizde Türkiye'nin her şeyle alakalı konuşacağız ve her şeyle beraber uğraşacağız demiştik.